Ömrünün son demlerinde türlü
Gazze'de yaşanan soykırıma tepki çekmek adına Sivas'ta İ H H tarafından Sivas Kent Meydanı'nda oturma eylemi başlatıldı.
biraz biraz insan yani ümidini artırıyor. Ümitsiz değiliz asla. Hiçbir zaman için ümitsizliğe düşmedik ama kendi halimizi görünce, yani kendi halimize bakınca, aynadaki halimize bakınca ne yazık ki zaman zaman umutlarımızın azaldığını görüyoruz. Bu tamamen bizimle alakalı bir durum. Ama
Düzenlenen oturma eylemine çok sayıda vatandaş destek verdi.
yavrularımızın bu güzel hisleri, bu şuurları inşallah hep var olsun. Şimdi kardeşlerim, belki de ümmetin bugünkü sessizliğini yıllar önce o sakat haliyle, kötürüm haliyle tekerlekli arabasında bir yiğitten bahsederdi dünya, değil mi? Hala bahsediyor.
Burada açıklama yapan Sivas İ H H İl Başkanı Efe Zileli, saldırılara tepki göstermek için eylemlerimiz her yerde devam edecek dedi.
Bir asırdaki devam eden katil Siyonist İsrail'in zulmünü protesto etmek için ve İ H H olarak hazırlamış olduğumuz özgürlük filosunu yolcu etmek üzere dualarımızla birlikte inşallah burada toplanıp özgürlük filosunun İsrail sınırlarını aşana kadar, Gazze'ye ulaşana kadar inşallah Allah nasip ederse Gazze'ye ulaşana kadar biz burada ve böyle eylemlere tüm sadece Sivas'ta değil tüm Türkiye'de böyle eylemlerimizi, oturma eylemlerimiz, yürüyüşlerimiz, konferanslarımız, bunun gibi eylemleri inşallah sürdüreceğiz. Bugün de burada bir farkındalık oluşturmak üzere kardeşlerimizle birlikte oturma eylemimizde devam ediyoruz. Aynı zamanda bir not defterimiz var. Filistin'e not bırak isminde herkes duygu ve düşüncelerini oraya aktarıyor. Onları alıyoruz. Gençlerimizle birlikte inşallah özgür e, Filistin'in kavuşana kadar mücadelemize devam edeceğiz. Bu manada da Özgürlük Filosu'na katılan tüm kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Çünkü ne diyorlardı? Diyorlardı ki Mavi Marmara'dan sonra bu gemilere kimse binmez diyorlardı. Bugün burada da birçok kardeşimiz gitmek üzere dilekçesini vermesine rağmen maalesef ki kotadan dolayı gidemedik. Ben de içerisine dahilim. Allah nasip etmedi. İnşallah nasip eden kardeşlerimiz Özgürlük Filosu içerisinde Gazze'deki ambargoyu delmek üzere yirmi altısında yola çıkacaklar. Bu ayın yirmi altısında inşallah yola çıkacaklar. Umuyoruz ki ambargoyu kaldırabilelim. Sağ ve selamet inşallah yurdumuza tekrar o kardeşlerimiz dönsün. Tüm insanlıkta bu zulmü tekrar görsünler. İsrail'e gereken dersi verelim diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Şikayette bulunuyorum, sana şikayette bulunuyorum.
Gücümün azıkın, azlığını, imkanımın yetersizliğini ve insanlara karşı zaafımı sana şikayet ediyorum. Sen mustazafların Rabbisin, sen bizim Rabbimizsin. Bizi kimse bize cehennem olacak tuzaklara çekemez veya bizi ölümle korkutamaz.